Biz Jön Türklerin ardından da ikinci meşrutiyetin neferleriyiz. Onlar damat Feritçiler, biz meşrutiyetçileriz. Onlar Kurtuluş Savaşı'nda manda, himaye isteyenler, onlar Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ölüm fermanı verenler, onlar İskilipli Atıf Hoca'nın teslim olun, direnmeyin, milli mücadele yapmayın dediği
Türkiye'nin başına bu belayı kim getirdi ya? Jön Türkler Yahudidir yahu. Jön Türkler Yahudi. Yahudiler gittiler. Ee, vatana ihanet eden Ermenileri de onlara öldürttüler. Ermenileri sürdüler. Millet Türkiye'nin başına bela ettiler. Bu Jön Türkler ondan sonra getirdiler. Yahudi şapkası giyindiler. Müslüman sarık, sarıklı Müslüman alimleri öldürdüler. Şapka giymedikleri için.
Evet.
Türkiye'nin başına bela oldu Jön Türkler. Allah belasını versin.
E, Jön Türkler mi Türk ocaklarını kurdu?
Ya işte oradan gelen bir gelenek, bir zihniyet. Onlar, onlar Türk milleti soykırım yapmadı. Ermeni soykırımı bir yalan. Ermenilere karşı bir şey olmuşsa onun tek sorumlusu da Jön Türkler. Yahudiler yani. Siyonistler daha doğrusu. Irkçı değiliz. Siyonist alçaklar. Ondan sonra geldiler. Alptekin, Mois Cohen denilen Siyonist geldi, Türkçülüğü kurdu. Yani lan sen Yahudisin, otur yerine, kimsin sen? Biz Türk milletiyiz. İslam ümmetiyiz. Vatan bizim. Burada milliyetçilik olacaksa, Türk millet milliyetçiliği olacaksa Türkler yapsın bırak. Sen Yahudisin, otur yerine.
Olduğunu bilmiyordum.
Ağabeyimin bağlantısı desek?
Her neyse, Jön Türkler de Ermeni muhalefetinin yanında olduğunu görsünler.
Jön Türklere karşı en sert tedbirleri almalıyız. Hassasiyeti anlıyorum lakin...
Lakin mühlet hakkı vardır Mehmet Selim Efendi. İzah edeyim. Jön Türkler Batı'nın tertibidir. kırk yıldır yatırım yaptıkları bir tertip. Jön Türk muhalefeti hep Batı'dan destek aldı. Jön Türklerin içinde Namık Kemal gibi, Ziya Paşa gibi milli ve büyük isimler de vardı. Fakat bunlar devletin iyiye gitmesini isterler. Vakti geldi, gittikleri yolda bunların Batı'nın tertibi olduğunu anladılar. Bugüne kadar Jön Türklere karşı açıktan bir harp ilan etmedik. Sebebi içlerinde aldanmış kimselerin de olması. Bizim maksadımızsa şu. Bugüne kadar içlerinde aldanmışları da barındıran Jön Türkler kongreyi topladıkları vakit Ermeni teröristlerin, İngiliz devletinin, sermaye sahiplerinin desteği gün gibi ortaya çıkacak. Çıkmasa da biz çıkaracağız ki muhaliflerin içindeki millileri uyandıralım. Eğer bu devlet düşmanlarının desteğine rağmen hala o muhalefetin içindelerse bilinsin ki onlar haindir. Bilinsin ki onlar için ceza yakındır.
Yani hünkârım, o kongre bir nevi ak ile karayı ayıracak.
Ve paşa, devletin yanında olanların yüzü bu dünyada ak olacak. İnşallah ahirette de ak olsun. Lakin ihanet gün gibi ortadayken devlete düşmanlık edenlerin gözünün yaşına bakılmayacak.